Şimdi bu tip soruları şu şekilde yapıyorduk. üç A artı iki B eşittir kırk sekiz ifadesi. Buraya on altı verdiğimde buraya sıfır vermem gerekiyordu. Çünkü on altı çarpı üç kırk sekiz, iki kere sıfır sıfır toplayınca kırk sekiz. Ardından sıfır yakaladıktan sonra diğer katsayıları şuradaki ifadelerden gidiyorduk. Yani bu ifadeyi on altı idi. Bunu iki iki azaltacağız şu ikiden dolayı. Diğeri on dört olacak, on iki olacak, on olacak. sekiz, altı, dört, iki ve sıfır elde edeceğiz. Sıfırda bırakıyorum çünkü artık ondan sonrası negatif sayılara girmiş olacak. Benden doğal sayılar istiyordu. Bu on dördün karşısına da buradaki ifade sıfırdı. üç ile başlayan ifadeler olduğunu görüyoruz. Yani sıfır üç arttıracağız. üç olacak. Sonra üç arttıracağız. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi dördüncü sayı olacak. Şimdi mesela herhangi bir tanesini sağlatalım. En alttakini sağlatalım. A'ya sıfır verdiğimizde üç kere sıfır sıfır, ikiye çarpı B demiş, iki çarpı yirmi dört kırk sekiz olacak. E, bu durumda bütün ifadeler doğru. Şimdi öncüllere gidelim. yedi tane ikili vardır diye söylüyor, so-, söylemiş. Bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben dokuz tane buldum. yedi tane bulan, daha fazlasını buldum. O zaman birinci öncül yanlış. Şıklardan birinci öncülü silebiliriz. Bu durumda iki tane öncül, iki tane şık kaldı. İkiye hiç bakmamıza gerek yok. Demek ki iki doğru ama yine de kontrol edelim. Çarptığımız zaman en büyük olan doksan altıdır diye söylüyor. Şu ikisini çarparsak sekiz çarpı on iki, doksan altı, doksan, doksan. Evet, dikkat edersek en büyük değerin doksan olduğunu görüyoruz. İkinci öncül doğru. Toplamın en küçük değeri, ona bakalım bir de. Toplamın en küçük değeri on yedi mi? Şu iki ifa-, iki ifadeyi topladığımız zaman on altı ile sıfır toplayınca on altı gelir. on yedi gelir. Bakın on altıyı buldum. Ben daha küçük bir değer buldum. Bu durumda üçüncü öncülümüz de yanlış. O zaman cevap şıkkımız yalnız iki ile Adana şıkkı olacak diyoruz.